Gidiyor. Her şey yolunda mı? Sağlık, sıhhat.
Her şey yok da güzel.
Allah sağlık, sıhhat versin diyelim efendim.
İşlerimiz de güzel.
Herkese ne güzel.
Konserler olacak. Onların hazırlığı var.
2023 hedefler arasında neler var? Ne konserler var?
Konserler var şu anda. Hı hı.
Yurt içi, yurt dışı nasıl daha ağırlıklı olacak?
Türkiye'de.
Türkiye.
Türkiye'de olacak. İlk konser 22'sinde Şubat'ın Zorlu'da.
Onun harici projeler var mı? Yani gerçi geçtiğimiz günlerde yapmıştınız ama 50. sanat yılınızda
Belki bir single çıkarabilirim yaz başında.
bir single daha yapacaksınız.
Hı hı.
50. sanat yılına ilgili hani böyle değişik çalışmalar olacak mı?
Yok.
Farklı böyle bir şey, otobiyografik bir şey olsa nasıl yaklaşırsınız?
Ya öyle bir proje gelirse değerlendiririm ama şu anda öyle bir plan yok.
Hayatınızın film olmasını ister misiniz?
Çok komik görünmüyor muyum?
Yok yok, gayet güzel.
<laughs> Beyazlaşıyor.
<chuckles>
Karaması böyle.
Hayatınızın bir film olmasını ister miydiniz ya da olsa nasıl olurdu?
<laughs>
Öyle bir geçenlerde konuşuldu, olabilir falan diye.
Sıcak bakar mısınız?
Dediğim gibi doğru bir şey, bir proje gelirse olabilir tabii. Ya da ben şey yaparım, hani ben öldükten sonra yayınlansın falan.
<laughs> Öyle mi diyorsunuz?
<chuckles> Çünkü öyle bir şey yapılınca çok gerçek olmalı.
Allah gecinden versin efendim. Ha, anladım. Genelde hani yapılan türleri de var Türkiye'de otobiyografik çalışmalar ama bilmiyorum onları nasıl buluyorsunuz?
Var, var. İzliyorum bazen Netflix'te görüyorum. Güzel şeyler yapıyorlar.
Kim oynamasını isterdiniz efendim? Hani böyle proje gerçekleşse ilk aklınıza gelen kim olurdu böyle?
Ay hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum ki şimdi. Hiç.
Geçtiğimiz günlerde konserde biz yeni jenerasyon hani yeni gençlere ayak uydurmakta kimi zaman zorlanıyoruz şeklinde bir böyle tatlı sisteminiz vardı. Hani özellikle sosyal medya
Yok ya, zorlanıyoruz demedim ben. Ben benim zaten. Yani ben neysem oyum. Zorlandığım falan yok. Tam tersine. Yani bir takım şeyler değişiyor tabii. Müziğin değiştiği gibi anlayışlar değişiyor. Hani iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor o tartışılır. Ama sonuçta ben kendi bildiğim yolda, hani 50 yıldan beri olduğu gibi yine bundan sonra da kendi bildiğim yolda ilerlemeye devam edeceğim gidebildiğim yere kadar.
şu an herkesin hedefi Z kuşağı denen o hani yeni kitleyi hedeflemek, onları yakalamak.
Valla onlar öyle çok seviyorlar ki o şarkıları, 90'lı yıllardaki şarkıları falan ben konserlerimde de görüyorum. 13-14 yaşında çocuklar geliyor konserlerime ve bayılıyorlar şarkılara yani.
Ya o kitleyi de yakaladığınızı düşünüyorsunuz değil mi efendim?
Tabii ki yakalarız, her yeri yakalarız.
İnşallah.
Girebilir miyim ben?
Tabii efendim.
Sezen Aksu'yla görüşme durumu imkanı olabildi mi efendim? Sahneye birçok sanatçı kendisine hani tekrar sahneye dönmesi için ısrar.
Yok, yani bildiğim kadarıyla kendini çok iyi ve rahat hissediyor.
Siz
Benim bildiğim kadarıyla öyle bir düşüncesi yok. Ama bir an gelir bütün fikir değişebilir de tabii, onu bilemeyiz yani.
Efendim
Bilemeyiz. Bence böyle yapmasın. Bence onu çok özlediklerini düşünüyorum
Dönmeli
şeyi de sorsam efendim, hani sizin kuşağınızla şu anki müzik yapan şarkıcılar arasında hani ne gibi avantajlar, dezavantajlar var?
tabii.
Şu anki kuşak mı daha şanslı imkan olanaklar açısından, yoksa sizin döneminizde daha mı şartlar zordu, daha mı kazıyarak bir şeyler zor elde ediliyordu?
Ya bilmiyorum, çok farklı oldu. Sosyal medya denen bir şey girdiği için hayatımıza çok farklılık yarattı bu sosyal medya tabii. Bence bazı yönlerden daha zor, bazı yönlerden daha kolay. Belki ulaşması dinleyiciye daha kolay olabilir ama
Dikkat edin düşmeyin.
ben yine de o daha şanslı olduğumuzu düşünüyorum.
Sizin dönem daha başkaydı değil mi?
Ben öyle düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
İyi seneler.
İyi günler dilerim.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ
Sağ olun.
Sağ olun.
olun.
Yüzük gördük efendim.
Yok yok, hiç, tamamen yüzük.
Ama bayağı böyle bir şey gibi bayağı bir manevi değeri var herhalde.
<laughs> Başka bir şey aklınıza gelmesin. Ya yapmayın gözünüzü seveyim.
Peki.
<laughs>
İyi günler. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Sağ olun. İyi günler.
Sağ olun.